Merhaba, Mistik Pusulama Açılan Kapıya hoş geldiniz. Ben Irmak. Bugün sizlere deste seçmeli tarot falı bakacağım. Evet, ilk destemizde kristal kuars, ikinci destemizde pembe kuars, üçüncü destemizde ise akik taşı var. Hangi desteği seçeceğinize odaklanın lütfen. Daha sonra bu desteği yorumlarken, bu desteği yorumlarken, bu desteği yorumlarken tarottan yardım almaya devam edeceğim. Spiritüel mesaja bakacağım. Hatta iskambil destesini de işin içine katacağım. Yanlış duymadınız. İskambil'i de katacağım. Başlamadan önce hatırlatma yapmak istiyorum. Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı, ailem olmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Evet, konu ne mi? Hangi konuda bakacağım? Öncelikle onu söyleyeyim. Sevdiği kişiyle iletişimi olmayanlar. Ya iletişiminiz kesilmiştir uzun bir süredir ya da belli bir süredir. Fark etmez. İletişim olmaması lazım veya platonik aşk. Platonik aşıklar ve iletişimi olmayanlar için ben bu videoyu hazırlıyorum. Lütfen buraya gelin. Bütünün hayrını açacağım. Bütün hayrını olunca, uyunca ne diyorduk? 3 kez kabul ediyorum, kabul ediyorum, kabul ediyorum. Uymazsa veya uymayanlar olursa ne diyorduk? Evrene yolluyorum, evrene yolluyorum, evrene yolluyorum. Evet. Başlamadan önce son kez hatırlatma yapmak istiyorum. Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı, ailem olmayı unutmayın. Evet. İletişim olmayanlar için ilk desteği seçenler. Bakalım. Bunları şöyle bir önce kaldıralım. Pembe kuarslı olanı şöyle kadrajdan kaldırdım. Akik taşlı olanı da kaldırdım. Kristal kuarslı olanı açıyorum. Rastgele kartları koydum. Hazırladım sizler için. Evet. Kolun kanadın kırılmış gibi hissediyorsun. Kendini yalnız hissediyorsun. Duygusal anlamda çökmüşsün. Yani sanki kimsen kalmamış gibi. Çok seviyorsun. Kara sevda, büyük aşk diyebilirim buna. Özellikle bir vadedir zorlanıyorsun. Bir vade ne demek? Bir gün, bir hafta, bir ay, bir yıl, ayın biri, 11'i, 21'inden beri zorlanıyorsun. Peki bu ilişkide ne olmuş? Çok kötü bitmiş bu ilişki. Kavgayla, dövüşle bitmiş. Adalet yerini bulmamış senin gözünde. Çünkü sana göre birbirinizi çok seviyormuşsunuz. Geri dönmesini istiyorsun. O da seni özlüyor ama geri dönmeyecek mi? Bakalım. Dönecek mi? <laughs> Sen bu ilişkinin artık tek taraflı olduğunu düşünmeye başlamışsın. Dönecek olsaydı şimdiye dönerdi diyorsun. Harekete geçerdi diyorsun. Harekete geçmiyormuş. Bu kişi yengeç, akrep ya da balık erkeği olabilir. Aslında büyük bir aşk yaşamışsınız. Fakat o mutlak son gelmiş. Ölüm, bitiş gerçekleşmiş. Sen başka alternatifleri görmüyorsun. Sadece istediğin kişiye odaklısın. Hayatında biri var veya yok. Senin kalbin, aklın, düşündüğün kişide, ayrıldığın kişide. Başka alternatifleri kabul etmiyorsun. Ben bu ilişkiye maddi manevi çok emek verdim. Çok zaman harcadım ve karşılığını alamadım diyorsun. Koca bir kaosun içindesin arkadaşım. Koca bir kaosun içindesin. Peki, spiritüel bir mesaj alalım senin için. Şöyle. Tembellik ve üşengeçlik yapıyorsun. Ona ulaşmıyorsun ya da yapabildiğin her şeyi yapmıyorsun belki de. Onun dışında bir tane daha mesaj alalım. Sen bu ilişkide şımarıklık yapmışsın. Zamanında onun kıymetini bilmemişsin. Ama şu anda sen evlisin başka birisiyle. Veya o evli. Ama adalet gün gelecek yerini bulacak arkadaşım. Evet. Peki o seni bir gün arayacak mı? Tarot destesi ve İskambil'den yardım alarak bakmak istiyorum. Bir gün seni arayacak mı? Evet. 8 vade, 8 ay içerisinde seni arayacak. Ya da bir şekilde sana mesaj gönderecek. Bir şansın var, her şey bitmiş değil diyor. Bir risk alacak diyor. Ve siz onun harekete geçmesiyle kavuşacaksınız. Böyle söyledi. İskambil falı ne söylüyor? Kristal kuvars seçenler için. Bu kişi seni sevmiş mi diye bakalım. Arzulamış. Zamanla arzusu artmış. Bu kişi koyu kumral veya esmermiş. Başka bakalım. Ondan önce daha sarışın, daha kumral bir sevgilim varmış. Ondan sonrası da daha esmeri olmuş. Ama sana aşıkmış arkadaşım. Aşık. Yani bu duygular tek taraflı değilmiş kesinlikle. Senin ona olan aşkın gerçekmiş. Kavga soğuklukla bir bitiş gerçekleşmiş. Evet. Peki o şu anda ne düşünüyor diye baktığımda mesafeli, hem yol mesafesi anlamında hem duygusal mesafe olarak aranızda mesafe var.
Mesafe mesafeyi doğurmuş. Ayrılık fikrini kabullenmiş. Ama gün gelecek ilahi adalette sana dönecek ve sevgisi alevlenecek. Evet. Kristal kuarsı seçenler için yorumumu yaptım. Şimdi sırada pembe kuarsı seçenlerin iletişimi olmayanların durumunun ne olduğuna bakmakta. Şunları şöyle ayırayım. Evet, bunları ayıralım. Bu arada bana yorumda ne tarz videolar istediğinizi yazın lütfen. Yüzümü göstererek, elimi göstererek, bazen animasyonla size videolar çekiyorum. Genel konseptim hep aynı. Burçlar, fallar, fallar nasıl bakılır? Eğer senin de ilgini çekiyorsak bu konular, lütfen gel bana abone ol. Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Evet, şimdi sırada kristal kuarstan sonra pembe kuarsı seçenlerin falı var. İletişimi olmayanlar ve platonikler için. Aniden gelişmiş. Evlilik düşünüyormuşsunuz. Bu ayrılık aniden gelişmiş. Bu da bir platonik için gelmedi. Koç burcu olabilir. Sen veya karşındaki kişi Koç burcu olabilir. Aynı şekilde Aslan burcu olabilir. Her şey güzelmiş. Sonra bir kaosun içine girmişsiniz. 5 gün, 5 hafta, 5 yıl, 5 ay pardon, 5 gün, 5 hafta, 5 ay. Hatta belki 5 yıldır ayrısınız. Korkuyorsun. Onu tamamıyla kaybetmiş olmaktan korkuyorsun. Sen deniz kenarı bir yerde yaşıyorsun. Ondan farklı ya da o deniz kenarı bir yerde yaşıyor. Çok büyük zorluklar, engeller girmiş araya. Aranızda cinsellik de varmış, çekim de varmış ama en geç 2 bir vadede, 2 gün, 2 hafta, 2 ay, en geç 2 yıl içinde barışacaksınız. Sen yengeç, akrep, balık veya ikizler, terazi veya kova kadını olabilirsin olarak çıktı veya yükselenin olabilir bunlardan biri. Su elementi ve hava elementi. Peki onun sana karşı duygu ve düşünceleri neler? Sana şu anda ne hissediyor? Sana dönecek mi diye bakalım. Sana karşı ne hissediyor?
Biraz kendini acındırmışsın açıkçası. Sana güvenmiyor olarak çıktı. Veya çok fazla duygu sömürüsü yapmış olabilirsin. Yapma arkadaşım. Aynı zamanda sertifikalı iş koçu olarak şunu söylüyorum ki gamsızlık frekansında olun. Tarot da aynı şeyi söylüyor. Bu arada birinizden biriniz parayı çok seviyorsunuz. Sana bir iş değişikliği görünüyor. Birazcık kulak arkası yap diyor. Peki sana geri dönecek mi diye baktığımda evet, 2022 Aralık'a kadar seni araması sorması var. Spiritüel mesajınıza bakalım hemen. Pembe kuarsı seçenler için spiritüel mesaj neymiş? Detaylar ve sırlarmış. Detaylara ve sırlara odaklan diyorum. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. İlişkide bunu yapmış olabilirsin mesela. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak, yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar zaten sana verilecek. Çok fazla ayrıntıcı ve detaycısın arkadaşım. Buradan da bunu anladım ve bunu gördüm. İskambil destesiyle devam ediyorum. Sizin aranızda da arzu ve tutku varmış. Zamanla artmış. Gene kumral, koyu kumral, esmer, sarışın, esmer de sarışın da hepsi olabilir. İki kartı da verdi. Bu konuda net cevap vermedi. Senin ona olan duyguların şu anda zamana bırakmış şekilde onun dönmesini bekliyorsun. Duygularını ifade etme diyor. Gene aynı şekilde arada sevgi bağı bitmemiş. O da duygularını ifade edemiyor dedi. Arzu tekrardan oluşacak ve 2022 Aralık'a kadar bir dönüş sağlayacak diyor. İskambil'de, Tarot'ta aranızda sevgi var diyor arkadaşım. Bu daha çok platonikler için değil de ayrılanlar için gibi oldu. Evet, pembe kuarsın yorumunu da yaptım. Şimdi sırada akik taşının yorumu var. Akik taşının yorumuna da geçeceğim. Bunları ayırıyorum, kaldırıyorum. Şimdi akik taşlı olanın yorumuna geçelim. İç sesine güven diyor. İç sesin sana doğruları söylüyor ama bilinç altında korkuların var diyor. Korkularına yenilme diyor. Güç sende diyor. Bu ilişki için platonikse çok mücadele etmişsin, adım atmışsın. Platonik değilse de ilişki içerisinde çok fazla adım attın diyor. Özellikle 4 vadedir çok uğraşıyorsun diyor. 4 gün, 4 hafta, 4 ay olabilir. Büyük bir hayal kırıklığı içerisindesin diyor.
Bu kişi yengeç, akrep, balık ve aslan, koç ya da yay olabilir diyor. Kafanda muhakeme yapıyorsun, mahkeme yapıyorsun. O da seni muhakeme ve mahkeme yapıyor diyor. Aldatılmış olabilirsin diyor. 8 yıla yakındır ayrısınız. Belki 8 ay, belki 8 hafta, 8'li bir döngüden beri ayrısınız. Uykuların kaçıyor. Geceleri onu hala düşünüyorsun. Hala yüreğinde bir acı var. Fakat iki vadedir özellikle kendini kuş gibi hafiflemiş hissediyorsun. Peki sonunda ne olacak diye baktığımda bir hareket, bir adım olacak dedi. Başka kart seçmek istiyorum. Senin duyguların ne alemdeymiş? Senin de ikilemlerin varmış. Yürek acın var. Bir yandan onunla olmasını tekrar isterken bir yandan istemiyorsun ama bu zaferi de yaşamak istediğini söyledin bana. Sen aslan, koç ya da yay kadını olabilirsin. Aslan, koç ya da yay kadını olabilirsin. O ne hissediyor diye baktığımda şu anda hareketsiz bir şekilde bekliyor adeta. Fakat sonunda kupa ve zafer senin olacak. Evet, spiritüel mesajına da bakalım. Şöyle. Kart demin çıkmıştı, ona çıkarıyorum. Zafer. Evet, burada zaten birçok kez zafer çıktı. Belki de 3 deste arasında en böyle net zaferi veren 3 karttan akik taşı olandı. Zafer diyor, zafer senin diyor. Defalarca kez zaferden bahsediyor. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. %100 gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değildir. Burada ay kartı senin korkularını vermişti zaten. %100 istediğin her şey sana artık verildi. Zaferini kutla, verilecek yani. Buradan bunu çıkaralım. İskambil'le destekleyelim. Evet, akik taşlı kartı seçenler için iskambil yorumuna bakalım. Sen ona karşı ne hissediyorsun? Seni aldattığı kız sarışın, kumral ya da beyaz tenli olabilir. Ona karşı yoğun bir özlemin var. Kıskançlığın var. İçinde blokajların var. Ona karşı kinin ve zafer isteğin var ama aşıksın. O sana karşı ne hissediyor diye baktığımda duygularını şu anda ifade edemiyor diye çıktı. Ayrı ayrı olarak görüyor sizi. Fakat sevgisi derinde bir yerde kalmış ve yaptıklarından pişman.
Sonunda da sana dönecek. Senin olan sana dönecek. Evet. Evet sevgili takipçilerim ve takipçi adaylarım. İletişimi olmayanlar için 3 tane doğal taş koydum. Kristal kuars, pembe kuars ve akik. Siz de seçtiniz. Seçtiğinizi izleyin lütfen. Uymuyorsa bir diğerini izleyin. Ve uyuyorsa ne diyecektiniz? Kabul ediyorum, kabul ediyorum, kabul ediyorum. 3 kez bunu sesli olarak tekrar edin. Uymuyorsa evrene yolluyorum, evrene yolluyorum, evrene yolluyorum demeyi unutmayın. Umarım benim yorumumu sevmişsinizdir. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Tekrardan son kez hatırlatma yapmak istiyorum. Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı, yorum bırakmayı, ailem olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.